Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Semih. Spontane bir video açayım dedim, bir anda kafam esti. Merkeze ele geçirelim şöyle bir güzelce. Rakip G7'den fiyanchetto çıktı filmi. Atını çok garip gelişti. Tamam. Ben bunu alıp piyon sürüşlerine başlayayım o zaman buradan. Şu atımızı şuraya bir oturalım. Bu atı da atağımıza katalım. Güzelce. Şöyle bir sürelim. İlk şu piyonu alalım. Ardından evet, şu an atağımız acayip güçlü. Şahı şöyle çıkacağım. Ve kaleyi feda edeceğim. Çok güzel. <laughs> İnanılmaz. Çok iyi mat oldu. Ama 1 dakika 45 saniye sürdü. Yani acayip iyiydi bu arada ya. 17 hamle minyatür atmışız adama bu arada. Böyle taktik hamleler çok hoşuma gidiyor. Erkenden rok atıldığı zaman piyon sürüp bir anda atağa çıkabiliyoruz ya. O açıdan çok dezavantajlı hissettiriyor erkenden rok atan tarafa ya. Evet, böyleydi bu maç. Merhabalar arkadaşlar tekrardan. O maç kısa sürdüğü için üstüne bir maç daha eklemek istedim. Onun için şimdi ikinci maçı çekiyorum. Kısa rok attı. Tamam. Piyonları sürmeye başlayalım o zaman bir yandan. Öncelikle şunu bir sürelim de G5'i tutalım. G5, H5, G6 süreceğim. G4 pardon. G5, H4, G5, H5, G4.
Bunu almayacağım. Benim o atım ileride F4'ten falan gayet güçlü bir şekilde atağa katılabilir çünkü. Ya benim atım güçlü. Niye takaslayayım? Sürmeye devam. Bir de şöyle sürelim, atını isteyelim. G3 sürerse file 7 geleceğim. İki taşla birden basacağım. Sonrasında o atı alıp vezirimi H4'e konumlandırmış olacağım. Çok güçlü bir şekilde. Ve burada at G6 gelebilir. Gelmedi. Şimdi asıl kritik nokta. Atımı almam gerekiyor. Yoksa fili mi? Fili alalım. Çok kararsız kaldım. At mı alsaydık acaba? Rakip ısrarla at G6 gelmiyor. İşime gelir ama bilmiyorum. Bir işkillendiriyor beni ya. Böyle çekelim kalemizi de. Artık temelli gelemesin. Şimdi vezir D8 istiyorum. Evet. Atını şu an güvenli alanlara kaçamıyor. Piyon sürmek zorunda. Rakip gemileri yaktı herhalde ya. Feda meda yapıyor. Alalım. At F3. Çok güzel hamle bu arada. Bir saniye. İnanılmaz. Şahını kaçarsa mat oluyor. Atla almak zorunda. Ya da piyonla. Piyon sürerse şu an vezir H3'e ne var? Vezir H3'e hiçbir şey yapamıyor. İnanılmaz. Üf, çok iyi be. Çok güzel.
İki oyundur aynı mantıkla yeniyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Rakip erkenden rok attığı için hızlıca piyonlarla atağa çıkıyoruz ve mat oluyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen görüş ve önerinizi yorumlarda belirtin. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.